Merhaba arkadaşlar. Belirsiz integral türev ilişkisi ile ilgili ikinci testimize geldik. Şimdi bu testimizi cevaplayalım. Evet, ilk sorumuz d bölü dx integral x artı bir bölü x eksi bir dx. Evet, şu fonksiyonun integralinin türevi bana neyi verecektir? Fonksiyonun kendisini. Yani x artı bir bölü x eksi biri verecektir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği. İkinci soruya geçtim. D bölü dx integral fx dx eşitmiş x kare artı üç x eksi bire. Peki f fonksiyonunun integralinin türevi bana gene neyi verir? F fonksiyonunun kendisini verir. Fx neye eşit? X kare artı üç x eksi bire eşit. E benden neyi soruyor? F'in türevinin bir noktasındaki değerini. O halde f'in türevini alıyorum. iki x artı üç. F'in türevinin bir noktasındaki değeri de iki artı üçten beş olarak bulunur. Yani doğru cevap E seçeneği. Gelelim üçüncü soruya. Evet. F, fx'i integral x kare eksi kök x eksi iki dx olarak vermiş. Peki şimdi her iki tarafın türevini alırsanız f üssü x eşit. İntegralin türevi bana fonksiyonu verir. Dolayısıyla f üssü x ne olacak? Hiç integrali hesaplamadan x kare eksi kök x eksi ikiye eşittir diyebilirim arkadaşlar. Peki e benden neyi soruyor? F'in türevinin bir noktasındaki değerini. bir yazarsak x'in yerine bir eksi bir eksi iki birler gider. Cevap eksi iki olarak bulunur. Yani doğru cevap A seçeneği. Geçelim Bir sonraki soruya. İntegral d x küp artı kök x eksi iki. Yani şu fonksiyonun diferansiyelinin integrali. Bana daha önce anlatmıştım zaten bu bilgileri. Şunu verecek. X küp artı kök x eksi iki artı c. Evet, bu ifadeyi verecek. Yani doğru cevap x küp artı kök x eksi iki artı c, D seçeneği. Evet, geçiyorum. D bölü dx integral d x küp artı beş x. Evet, bakın şu fonksiyonun diferansiyelinin integrali bana fonksiyonu verir. Yani d bölü dx x küp artı beş x olur. E, bu ifadenin, bu fonksiyonun integ- şeyini, türevini de alırsanız üç x kare artı beştir cevap. üç x kare artı beş yani B seçeneği. Geçtik altıncı soruya. Evet, integral fx dx eşitmiş x küp eksi iki bölü x artı c'ye. Peki bizden f'in eksi bir noktasındaki değerini soruyor. E ne yapacağım? F fonksiyonunu bulmam gerekiyor. Bunun için de her iki tarafın türevini alabilirim. Türevini alırsam f fonksiyonunu bulurum. Evet, f'in integralinin türevi bana f fonksiyonunu verir. Sağ tarafta da türev alırsanız üç x kare artı iki bölü x kare olur. Şimdi de soruyu cevaplayalım. <clears throat> F'in eksi birdeki değeri. X'in yerine burada eksi bir yazarsak üç artı iki beş olur. Yani doğru cevap E seçeneği. Geçtik yedinci soruya. İntegral x kare eksi bir çarpı fx dx eşit x üzeri dört bölü dört eksi x artı bir olarak verilmiş. F fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Peki f fonksiyonunu bulmak için şu ifadenin her iki tarafının türevini almak gerekiyor.
Alalım. Bakın d bölü dx x üzeri dört bölü dört eksi x artı bir. Evet. Şu fonksiyonun integralinin türevi bana fonksiyonu verdi. X kare eksi bir çarpı fx'i. Peki burada da türev alırsanız dört x üzeri üç bölü dörtten x küp eksi bir olur. O halde fx eşit x küp eksi bir bölü x kare eksi bir. Peki azıcık düzenlememiz lazım. X küp eksi biri çarpanlarına ayırırsak x eksi bir çarpı x kare artı x artı bir olur. X kare eksi biri de çarpanlarına ayırırsanız x eksi bir çarpı x artı bir olur. Bakın x eksi birler gitti. O halde fx eşit x kare artı x artı bir bölü x artı bir olur. Evet, cevaplara bakarsak doğru cevap D seçeneğidir. Geçiyorum yedinci soruya. İntegral fx bölü x kare artı x dx. Neye eşitmiş? Kök x artı c'ye. Peki benden f'in bir noktasındaki değerini soruyor. Öncelikle fx'i bulmam gerekiyor. Fx'i bulmak için de bakın gene aynı her iki tarafın türevini alıyorum. Evet, şu fonksiyonun integralinin türevi bana fonksiyonu verir. Yani fx eşit, ay pardon, fx bölü x kare artı x'i. Peki burada da türev alırsanız kök x'in türevi nedir? bir bölü iki kök x. C sabit sayı türevi sıfır. Peki buradan fx'i yalnız bırakıyorum. Fx eşit x kare artı x bölü iki kök x olur. Evet, şimdi soruyu cevaplayabilirim. Burada x'in yerine bir yazıp f'in bir noktasındaki değerini buluyorum. Ne çıkacak? iki bölü ikiden bir olarak buluruz. Yani doğru cevap B seçeneği.
Gelelim dokuzuncu soruya. Evet. İntegral x çarpı d x kare artı bir. Evet. Şu dx kare artı birin anlamını yazalım. Yani x kare artı birin diferansiyelini nasıl buluyoruz? X kare artı birin türevi iki x çarpı dx'tir. Evet. Dolayısıyla açık olarak yazıyorum. iki x dx. Peki şurayı çarparsanız ikiyi dışarı çıkartıyorum. X kare dx'tir. Artık integrali alıyorum. X küp bölü üç artı c olarak buluruz cevabı. iki x küp bölü üç artı c, yani doğru cevap E seçeneği. Geçelim onuncu soruya. Dx kare artı x bölü kök x. Evet, bakın gene şu ifadenin anlamını yazarsanız içinin türevi iki x artı bir çarpı dx'e eşittir. Bölü kök x. Peki şimdi kök x'i dağıtıyorum toplama. iki x bölü x üzeri bir bölü iki artı bir bölü x üzeri bir bölü iki dx. Peki şurası x üzeri bir. Bu ifadeyi x üzeri eksi bir bölü iki olarak yukarı çıkartıyorum. Ne olacak? Yukarısı x üzeri bir bölü iki artı, bunu da eksi olarak yukarı çıkarıyorum. X üzeri eksi bir bölü iki dx. Evet, oldu mu arkadaşlar? Şimdi integrali alırım ama şurada hata yaptık. Hemen düzeltiyorum. iki x iki buraya ait. Ben sanki parantezin dışında gibi yazmışım. Bu şekilde düzelttik. iki, şimdi integrali alıyorum. X üzeri bir bölü ikinin integrali x üzeri üç bölü iki çarpı iki bölü üç artı x üzeri eksi bir bölü ikinin integrali de üstünü bir arttır bir bölü iki çarpı iki artı c. Düzenlerseniz dört bölü üç x üzeri üç bölü ikiyi x kök x olarak yazıyorum. Artı iki kök x artı c olarak buluruz cevabı. Hangisidir? Cevap dört bölü üç x kök x artı iki kök x artı c. Yani C seçeneği doğru cevaptır. Evet.
Geçtik şimdi on birinci soru. İntegral d x üzeri beş bölü beş eksi x bölü x kare artı bir. Evet. Yukarıdaki d x üzeri beş bölü beş eksi x ifadesinin anlamı. Bakın şuraya yazayım isterseniz. Anlamını yazıyorum. Şu ifadenin türevi çarpı dx. beş, beş x üzeri dört bölü beş eksi bir dx. beşler kısalırsa x üzeri dört eksi bir dx olur. Evet, getirip yazıyorum şimdi. X üzeri dört eksi bir dx bölü x kare artı bir. Evet, ne yapacağım? X üzeri dört eksi biri çarpanlarına ayıracağım. X kare eksi bir çarpı x kare artı bir olarak bölü x kare artı bir dx. X kare artı birler gitti. Bakın ne kadar güzel bir şey çıktı. X kare eksi bir dx oldu. Artık integrali alırım. X küp bölü üç eksi x artı c olarak buluruz cevabı. Yani doğru cevap C seçeneği. Geçtik on ikinci soruya. Evet. on ikinci soruda bize f üssü x'i vermiş iki x artı iki olarak. Peki f'in bir de eksi birdeki değerini vermiş iki olarak. Bir noktasındaki değerini soruyor. Peki f'in bir noktasındaki değerini bulabilmem için fx'i bulmam gerekiyor, değil mi? O halde fx'i bulmak için de her iki tarafın integralini almalıyım. F'in türevinin integrali bana neyi verecek? Fx'i verecek. Sağ tarafta da integrali alırsanız iki x kare bölü ikiden x kare artı iki x artı c olur. Peki bu c sabitini bulmak için de f'in eksi birdeki değeri ikiymiş. Bu koşulu kullanıyorum. X'in yerine eksi bir yazarsak bir eksi iki artı c eşit ikiymiş. Buradan da c eşit üç çıkar. O halde Fx'imiz x kare artı iki x artı üç olarak bulunmuş oldu. Peki benden neyi soruyor? F'in bir noktasındaki değerini. bir artı iki artı üç. Cevap altı. Yani A seçeneği. Doğru cevap. Geçtik on üçüncü soru. Evet, gene bize f üssü x'i vermiş. X küp artı iki x olarak. F'in ikideki değerini de on üç olarak vermiş. F'in sıfırdaki değerini soruyor. Peki o zaman önce fx'i bulacağız. Sonra f sıfırı bulacağız. Fx'i bulmak için her iki tarafın integralini alıyorum. İntegral x küp artı iki x dx. Evet, eşitliğin sol tarafı neye eşit olacak? Fx'e eşit olacak. Sağ tarafta da integral alırsak x üzeri dört bölü dört artı iki x kare bölü ikiden x kare artı c olur. Peki c sabitini bulabilmek için de f'in ikideki değeri on üçmüş. Bu koşulu kullanıyorum. X'in yerine iki yazıyorum. ikinin dördüncü kuvveti on altı bölü dörtten dört artı ikinin karesi dört artı c eşit on üçmüş. Buradan c eşit kaç çıkar? C eşit sekiz, beş çıkar. Peki o halde fx eşit x üzeri dört bölü dört artı x kare artı beş olarak bulduk. Şimdi soruyu cevaplayabilirim. F'in sıfırdaki değerini soruyordu. Cevap beş. Yani E seçeneği. Evet, geçtik on dördüncü soruya. Bakın gene f üssü x'i vermiş. X üzeri eksi iki artı üç x kare artı bir olarak. Bir de koşul vermiş. F'in birdeki değeri sıfırmış. ikideki değerini soruyor. Önce fx'i bulacağız. Fx'i bulmak için her iki tarafın integralini alıyorum. Artık alıştık herhalde. Artı üç x kare artı bir dx. Evet, eşitliğin sol tarafı neye eşit? Fx'e eşit. Sağ tarafta da integral alıyorum. X üzeri eksi ikinin integrali. Üzerini bir arttırırsak x üzeri eksi bir bölü eksi bir olur. Artı üç x küp bölü üç artı x artı c. Evet, daha düzgün yazarsak Eksi bir bölü x, şurada üçler gitti, artı x küp artı x artı c. Evet, şimdi c sabitini bulmak istiyorum. F'in bir noktasındaki değeri sıfırmış. O halde x'in yerine bir yazıp sıfıra eşitleyeceğim. Ne olur? Eksi bir artı bir artı bir artı c eşit sıfır. Şunlar gitti. O halde c'yi eksi bir olarak buluruz. Evet, fx'te yerine yazıyorum. Eksi bir bölü x artı x küp artı x eksi bir. Şimdi soruyu cevaplayalım. F'in ikideki değerini soruyordu. Eksi bir bölü iki artı ikinin kübü sekiz artı iki eksi bir. Ne olacak? Eksi bir bölü iki, sekiz iki daha on, bir çıkarırsak dokuz. Doğru cevap on yedi bölü iki olarak bulunur. Yani D seçeneği doğru cevap oldu. Gelelim on beşinci soruya. Evet, F fonksiyonunun grafiğinin üzerindeki bir virgül üç noktasındaki teğetinin eğimi üçmüş. Hemen buradan iki tane koşulumuz var. O iki koşulu yazalım. Birinci koşulumuz f'in bir noktasındaki değeri üçmüş. İkinci koşulumuz ise f'in türevinin bir noktasındaki değeri üçmüş. Evet, bize f'in türevini vermiş. iki x artı a olarak. Peki f'in türevinin birdeki değeri üç ise bu türevde x'in yerine bir yazıyorum. Ne olur? iki artı a üçe eşitmiş. Buradan hemen a'yı bulmuş olduk. Bakın a eşit bir. O halde f üssü x'i bir kere daha yazıyorum. F üssü x'imiz iki x artı bir oldu. Peki şimdi fx'i bulacağız. Bunun için de her iki tarafın integralini alıyorum. Evet, eşitliğin sol tarafı fx'e eşit. Sağ tarafta da integral alırsanız iki x kare bölü ikiden x kare artı birin integrali x artı c. Şimdi de c sabitini bulmam gerekiyor. Bunun için de f'in bir noktasındaki değeri üçmüş. Bu koşulu kullanıyorum. Burada x'in yerine bir yazarsak bir artı bir artı c kaça, kaça eşitleyeceğim? üçe. Buradan da c eşit bir çıkar. O halde Fx'imiz bulmuş olduk. X kare artı x artı bir. Şimdi soruyu cevaplıyorum. F'in eksi ikideki değeri soruluyordu. Eksi ikinin karesi dört. Eksi iki artı bir. O zaman dört, iki, üç. Doğru cevabımız üçmüş. Yani C seçeneği. Evet. Geldik bu testin son sorusuna. Bu sefer ne yapmış? F, F'in ikinci türevini vermiş. altı x. Bir de f fonksiyonuna üzerindeki bir virgül bir noktasından çizilen teğetin eğimi ikiymiş. İki tane koşulumu yazıyorum. Bakın ilki f'in bir noktasındaki değeri bir, ikincisi ise f'in türevinin bir noktasındaki değeri ikiymiş. O halde bizden f'in iki noktasındaki değerini soruyor. Peki f fonksiyonunu bulmam gerekiyor. Bunun için de önce her iki tarafın integralini alıyorum. İntegral altı x dx. Evet. F'in ikinci türevinin integrali bana neyi verecek? F üssü x'i verecek. F üssü x eşitmiş altı x'in integrali altı x kare bölü iki artı c'dir. iki ile altıyı kısaltıyorum. Dolayısıyla f üssü x eşit üç x kare artı c'dir. Bu c sabitini bulmak için bakın hangi koşulu kullanıyorum? F'in türevinin bir noktasındaki değeri ikiymiş. Bunu kullanıyorum. Burada x'in yerine bir yazarsak üç artı c eşit ikiden c kaç çıkacak? Eksi bir çıkacak. Değil mi? Peki şimdi c'yi yerine yazıyorum. F üssü x eşit üç x kare eksi bir. Evet. Hala bitmedi. Fx'i bulmam gerekiyor soruyu cevaplayabilmek için. Bunun içinde ne yapıyorum? Her iki tarafın integralini gene alıyorum. Eşitliğin sol tarafı artık fx oldu. Sağ tarafında da integral alıyorum. üç x küp bölü üç eksi x artı c. Buradaki üçler gitti.
Fx'imiz x küp eksi x artı c oldu. Şimdi de bu c sabitini bulacağım. Bunun için de f'in bir noktasındaki değeri birmiş. Bu koşulu kullanıyorum. Burada x'in yerine bir yazıp bire eşitleyeceğim. bir eksi bir artı c eşit bir. Buradan birler gitti. C'yi bir bulduk. Ee, fonksiyonda yerine yazıyorum. Fx eşit x küp eksi x artı bir. Şimdi soruyu cevaplıyorum. F'in ikideki değerini soruyordu. ikinin kübü sekiz. Eksi iki artı bir. Ne çıkacak? Doğru cevap yedi. Yani E seçeneği olarak bulunur. Böylece ikinci testimizde bitirmiş olduk.